Yüksek lisans ve doktora tezinde böyle artık devam etmek istemiyorum dediğinde.
Ağlıyordum. <laughs>
<laughs> Herkese merhabalar. Bugün kamera arkasında iki tane doktor öğrencimiz var. Hazal ve Canberk. Canberk ses tonundan tanıyorsunuz. Şimdi Hazal'ı da ses tonundan tanıyacaksınız. Merhabalar Hazal.
Merhaba. <laughs> Merhabalar hocam.
<laughs> Merhabalar Canberk.
Merhabalar hocam.
Peki niye ikinizi birden kamera arkasına aldık?
Hocam siz dediniz, biz geçtik.
Evet, doğru, tam olarak ona.
<laughs>
Çünkü ben şöhret benim olmalı Canberk.
Bu kadar net.
İkinci şöhret olması istemiyorum. Bunda hep korkuyorum sizin beni geçmenizden. Asıl sebebimiz ama şu. Canberk bana laf soktuğu için seni daha az seviyorum. Hazal seni artık daha çok seviyorum, belirteyim. Ama asıl olay şu. Bugün tez yazma süreçlerinden bahsedeceğiz. Şimdi Canberk hocamız doktora ders aşamasında daha önce bir yüksek lisans tezini tamamladı. Hazal hocamız da yüksek lisans tezini daha önce tamamlamıştı. Şimdi de doktora tezinin sonlarında. Dolayısıyla Hazal hocamız birazcık daha yıpranmış durumda. <laughs> Canberk hocamız henüz daha gençliğini koruyor. Sarışın, hani böyle çipil çipil gözlerle bakabiliyor. Hazal hocamız işte birazcık tabii ki çok güzelliğini koruyor. Ama o gözlerde bir şey görüyorsunuz. O doktoranın hani böyle bir sarstığını görüyoruz. Dolayısıyla konumuz bu tez yazmak ne kadar zor, ne kadar sıkıntılı bir durum. Ondan bahsedeceğiz. Evet hocam. Öncelikle bir şeyden girelim. Bir yüksek lisans tezinizi yazarkenki süreçten girelim Hazal hocam. Nasıldı? Kendini çok zorlanmış hissettin mi mesela?
Aslında çok zorlanmamıştım. Yani uzun bir süre yazmadım.
Kestik. <laughs> Nasıl zorlandım diye. <laughs> Daha daha zorlanmıştım.
Şöyle bir yıl uğraşmadım.
Hı hı.
Sonra o zaman çalışıyordum. İşim falan bırakıp 6-7 ay eve kapandım.
Hı hı.
Yazdım. Sorsanız şu an tezi geçirir miyim? Hayır, geçirmem.
Bu çok bak sonu güzel bağladın. Şimdi ben de yüksek lisans tez dönemime baktım, yüksek lisans tezime baktım, diyorum ki ya ne kadar kötü bir şey yapmışım. Bir sürü hata yapmışım, analizleri karıştırmışım, çarpma. Bu çok normal ama. Hele ki Türkiye şartlarında tırnak içerisinde niye normal? Abi yani öğrenmek zor, kim zaman hocanız da bilmeyebiliyor, bir suya atlıyorsunuz hiçbir şey bilmeden. Dolayısıyla hata yapmak normal ki zaten anormal olan şu, dönüp yıllar sonra yüksek lisans tezinize baktığınızda ya ben ne kadar güzel iş çıkarmışım diyorsanız büyük ihtimal hiçbir gelişme göstermemişsiniz demektir. Evet Canberk, sen büyük ihtimalle mükemmel bir iş çıkarttım diyecektin.
Ben yani ilk başlarda yüksek lisans sürecinde tez yazılıyor, kontrole falan götürüyorsunuz danışman hocanıza.
<laughs> Hı hı.
O durumdayken böyle danışman hocanıza bağlı olarak ki çok güzel bir iş çıkardığınızı zannediyorsunuz. Hoca eğer sizi gazlayan bir hocaysa ya da çok kötü bir iş çıkardığınızı düşünüyorsunuz.
Evet.
Ama ben de sizinle aynı görüşe sahibim şu anda.
Tabii zaten bu kesinlikle bu kurtaramaz hocam.
Yani
Hocan ben. Benle aynı görüş. Herkes benimle aynı görüşe.
tezimi şu an elime alıp baktığım zaman diyorum ki yani bunlar neden böyle yapmışım?
Hı hı.
Keşke daha iyisini yapsaymışım gibi düşüncelere sahibim.
Ya zaman geçince gelişim sonucu olarak normal. Bir de şeyi de çok güzel belirttin hocam. Şimdi buradaki ana sıkıntı şu. Şimdi öğrenci olarak biz işin içine girdiğimizde zaten ne bittiğini bilmediğimiz için bocalıyoruz. Dolayısıyla her şey danışman hocaya bağlı. Ya ondan gelen geri bildirimle ben doğru bir şey yapıp yapmadığımı anlıyorum. Dolayısıyla bu kadar bağımlılığın olduğu bir süreçte iyi bir danışmanınız yoksa hani denizde boğulanlara dönüyorsunuz. Yani ne yaptığınızı bilmiyorsunuz, literatür taramak ne bilmiyorsunuz, analiz ne, doğru soruyu nasıl soracaksınız bilmiyorsunuz. Bu aslında işin en çalkantılı olduğu dönem. Şimdi doktora tezine geldiğimizde Hazal, nasıl durum?
Nasıl durum? Genellikle doktora tezinin başına oturduğumda kalkıyorum, ev temizliği yapıyorum, yemek yapıyorum.
Evet. Değil mi? İnsan başından kalkmak istiyor.
<laughs> Atlatmaya çalışıyorum ama şöyle tiklerime son 3 ay kala bir tutuşma hali geliyor.
Hı hı. TİK dediğimiz tez izleme komiteleri.
Hani evet.
Her 3 ayda bir ne yaptığınızı 3 tane hocanın önünde bir sunmanız gerekiyor ve geçmeniz gerekiyor.
Hani nasıl ilerletmem gerektiği yönünde. Özellikle literatürde sanki her şeye katmak zorunda gibi hissediyorum ama sonra bir çıkartıyorsun, bozuyorsun.
Hı hı.
Karma karışık bir süreç, henüz ben de çözemedim hala.
Aynen. Ya temelde bu video aslında çekmemizin nedenlerinden bir tanesi şu.
<laughs>
Ya herkes bu süreçleri yaşıyor. İnsan bunu bilince birazcık rahatlıyor. Ya da ben mi rahatlıyorum? Siz rahatlıyor musunuz Canberk?
Hocam açıkçası ben rahatlamıyorum. <laughs> Yani çünkü <laughs> yüksek lisansta
Teşekkürler Canberk. Canberk sen mikrofonu bırak git. <laughs> Zaten iki mikrofonumuz var. Koluna takıyoruz orada zar zor kızcağızla şey yapıyor. Hazal hocama bırak mikrofonu git. <laughs> Söyle abi, rahatlamıyorsun.
rahatlamıyorum. Yüksek lisanstayken gerçekleştirdiğimiz tez, yani şu an tam doktora tezine hakim değilim, yaşamadığım için bilmiyorum ama tahminlerime ve duyduklarıma göre yalnızca doktora tezinin bir bölümü.
Hı hı.
Yani 5 bölümden oluşuyorsa doktora tezi, yüksek lisans tezi sadece bunun bir bölümünün iş yükünü sağlıyor size.
Anladım. İş yükü açısından belki olabilir.
Belki önerisi olabilir bence.
Hı hı. Bu belki rahatlamamın nedeni henüz tez aşamasına geçip o bunalımı yaşamadığın için olabilir ya da garip bir insan olabilirsin. Bu ikisinden birisi.
Ve bunun tezden öncesinde de yeterlilik diye bir kavram var.
Tabii bir de yeterlilik var aynen. Doktorda bir tez yazmadan önce bir de yeterlilik denilen tüm konuyla ilgili size soruları 5 hocanın sorduğu bir şey var.
Onun endişesi.
O da bir yıpratıyor. Ama burada bir şeyi de söylemek gerekiyor şeye geçmeden, diğer konulara geçmeden önce. Genel itibariyle ben en azından kendi adıma doktor tezi sürecimde hani Hazal hocam gibi benzer şeyleri yaşıyordum. Ulan ne yapıyorum, ne ediyorum, bitmeyecek, hiç ortaya bir şey koyamayacağım. Hep bu yetersizlik duygusu oluyor. Ama şunu bilmek bence rahatlatıcı bir şey. Her ne kadar Canberk hocamız katılmasa da ya herkes bunu yaşıyor hocam. Yani bundan kurtuluş yok yani. Çünkü bu öyle bir yer ki sizi birileri hakikaten suya bırakıyor. Bir oradan boşluk buluyorsunuz teorideki ya da literatürdeki. O boşluğu dolduracak soruyu soruyorsunuz ve bu soruyu dolduracak yöntemi kurguluyorsunuz. Ya bu zaten o okuma sürecinde hani sürekli o boşluğu buldum mu, bulamadım mı, bulduğum boşluk doğru boşluk muydu sorusu hep zihninizde dolanıyor ve artık doktora seviyesinde zaten danışmanın da o boşluğu tam şey yapamama durum var. Çünkü artık siz bilime bir yenilik katıyorsunuz. Yepyeni bir şey söylemeniz gerekiyor. Dolayısıyla hiçbir danışman o kadar sizin kadar hakim olmayacaktır o konuya da. Doktorda böyle bir zorluk oluyor. Bu da birazcık insanı yaşlandırıyor.
Yani burada danışman hocamızla beraber öğrendiğimiz bir süreç aslında. Önce biz öğreniyoruz, sonra ona aktarıyoruz.
Yani tabii çünkü doktor da yani hiç olmayan bir şey ve makul olmayan bir şey yapmaya çalışıyorsunuz.
Bu şekilde de
Onu danışman hocanız da büyük olasılıkla o literatür tam sizin derinlemesine indiğiniz kadar bilmeyecek. O boşluğu siz bulmak zorundasınız ve yönlendirmeniz gerekiyor. Yüksek lisansta ama şöyle yani danışman hocası size bir parmak şıklatması bak şunu yap diyebilir. Çünkü benzer çalışmayı yapabiliyorsunuz. Burada bir de belki yüksek lisansla ilgili şunu söylemek gerek. Eminim ikinizin de çok fazla hatası vardır yüksek lisans tezlerinizde baktığında çok fazla. Sesli söyleyelim.
Çok çok.
<laughs> Ya çok olmaz mı? Çünkü orada bir görüntü görüyorum.
çok fazlasıyla.
Herkes çok yapıyor. Ben deli gibi onlar onaylamıyormuş da devam ediyormuş gibi olmuyor. Ya, ama çok normal bir şey. Ya Dünyanın çok iyi bir üniversitesinde yüksek lisans yazıyorsanız şunu derim ya, hata yapmamalısınız. Ama Türkiye'de hocam yapacaksınız. Bundan başka çare yok. Kaynak yok, danışabileceğiniz adam fazla olmayabiliyor. Hocaların bazen iş yükü çok yoğun oluyor. Dolayısıyla hata yapılacak. İşte Hazal ve Canberk hocamız da çok fazla hata yaptı. Ben de çok fazla hata yaptım. Zaten bu kanalın var olmasının nedeni bu. Ben istatistik analizlerde çok fazla hata yapmıştım. Lan bu ne, o ne anlamıyordum. R kare ne çözemiyordum. R kareyi kendim falan elle hesaplamaya çalışmıştım. Lan zaten veriyor program. <laughs> Ne gerek var yani buna? Onları hesaplayıp karman çorman bir iş yapmıştım. Yıllar sonra dedim ki ya benden sonra bunu yaşamasın en azından insanlar. Ben böyle bir kanal kurayım ve hakikaten orada bildiğim her şeyi anlatmaya çalıştım. Amacı buydu yani kanal ilk çıkarken. Şimdi tabii cıvıttık olayı. <laughs> Analiz falan da koymuyoruz. Yakında koyacağım yani. Bu cıvıtmadan birazcık çıkıp arada analizlerde koyacağım. Biraz vakitsizlik var. Zaten yakında Canberk hocam, Hazal hocam da kanala katkılar sunmaya başlayacaklar. Onlarla da işte dedikodu programı olsun, evlilik programları olsun. <laughs> Bunlara da yer vereceğiz değil mi sayın hocalarım?
Tabii.
Tabii ki de.
O zaman aslında videomuzun konusu şuydu. Bu süreç böyle zorlu bir süreç. Zihinsel olarak zorlayıcı bir süreç ama herkes bundan geçiyor. İşte geçtiler, sapasağlamlar. Doktorda biraz bozulmalar olacak. O da gayet normal. Sonra toparlıyor insan. Ama insan bunu şey kabul etmiyor. Tez zorlu bir süreç hocam. Öyle ya da böyle kendi kendinize bir şey ortaya koymaya çalıştığınız bir süreç. Dolayısıyla o zorluğu herkes yaşıyor diyerek bitirelim mi? Ekleyeceğim şeyler var mı hocam?
Hocam ben size bir şey soracağım.
Sor tabii ki.
Yüksek lisans tezinizi, doktora tezinizi herkesin yaptığı gibi zorlu bir süreç geçirerek yazdınız.
Hı hı.
Peki burada ya ben bunu artık devam etmek istemiyorum dediğiniz noktada sizi tekrardan motive eden şey neydi?
Para. <laughs> Oğlum ya, çünkü ya, yani tanıdık ya ben bazen hani çalışırken şey oluyorum ya, bırakacağım, düşeceğim, çalışmayacağım da lan tanıdık yok, bir şey yok, anladım, sen çalışmadın seni atıyorlar. <laughs> Dolayısıyla abi karnını doyurman da gerekiyor. Bir kere zaten sevdiğim bir iş bu, hani merak duygusu falan yapıyorum ama bir noktada her zaman şey vardı, hadi yani bırakmıyorum, hadi saldım, 3 gün saldım, 4 gün saldım, kimse de gelip demiyor ki ya koçum tamam. <laughs> Hadi saldığında kalıyorsun, sonra bakıyorsun ki abi yani saldın nereye kadar salacaksın? Gün geleceksin işsizlikle de yüzleşebilirim. O yüzden oturup tekrar eşek gibi çalışıyordum hocam yani.
Peki burada ben sorumu bir de Hazal'a yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Tabii. Alayım.
Yüksek lisans ve doktora tezinde böyle artık devam etmek istemiyorum dediğinde.
Ağlıyordum. <laughs>
<laughs> Bu çok iyi.
Sonra oturuyordum başına tekrardan.
Ağlaya ağlaya.
Yapacak bir şey yoktu.
Ya.
Çünkü hani bir yol seçiyorsun. O saatten sonra geri dönüp özel sektöre mi gireceksin?
Tabii.
Devlet sınavlarına mı hazırlanacaksın? Verdiğin 3 yıl yüksek lisanstan doktora Allah kerim 5 6 gider o öyle hani.
Tabii hele doktora hocam, doktor sürecinde öyle bir yaşa geliyorsun ki yani özel sektöre dönmek zorlaşmaya başlıyor. Öyle bir sıkıntı var.
Yaş geçiyor. O çok önemli bir etken ve insanlar bekliyor.
Tabii.
Bitmedi mi? Ya sen hala okuyor musun?
Hı hı.
Bari evlen <laughs> gibi.
Aynen. Sonra ağlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet tabii ağlıyorsun. Hani insanlarla görüşmüyorsun. Akrabalarınla görüşmüyorsun.
Ama bitiriyorsun. Bir şekilde bitiyor.
Tabii bir şey ya, o yola girdim hocam. Ya bırakanlar oluyor elbette ama yani çoğunluk bitiriyor. Yıpranıyorsun hocam başka ya. Ama hayatta her şey yıpratıyor zaten. Bir tek doktora tezi değil ki.
Bence yeterlilikten sonra bırakan çok çıkmıyordur diye düşünüyorum hocam ben.
Tabii o çünkü batık emek. Yani şöyle diyorsun, ulan bu kadar çalıştık, bu kadar yaptık, artık bu saatten sonra bırakmayayım. O batık emek dediğimiz şey, birazcık da o da seni ittiriyor.
Seni.
Yeterlilik burada dediğin gibi çok önemli şeylerden bir tanesi. O yeterliliği de çalıştıktan sonra, çünkü o da çok stresli bir süreç. Bir sürü özet çıkartıyorsun, her alandan sorulabilir. Onu da geçtikten sonra artık zaten genel itibariyle insana bırakmaz. Var mıdır başka sorunuz, yoksa bağışımızın hatırlatmasını yapıp kapatalım mı?
Tamam hocam.
Yapalım hocam.
O zaman abone olmayı unutmayın diyoruz. Niye? <laughs> Çünkü kanalımızın bütün gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Dolayısıyla abone olursanız hem gelir miktarını arttırma ihtimalimiz doğuyor. Tabii izleyip like falan da yapmanız gerekiyor anladığım kadarıyla algoritma ile ilgili. Değil mi Canberk Hocam? Öyle bir şeyler demiştin.
Evet, doğrudur.
Yorum falan da yazmak gerekiyor.
Her ne kadar like gelirse, dislike'lar burada sayılmıyor.
Hı?
Like gelmesi, abone olmak ve aynı zamanda yorum yaparak kanalı aktif tutmak.
Ve evet.
Sadece izlenen bir kanal değil, aktif olan bir kanal olması.
Evet. Dolayısıyla bunların hepsi gerekli ki daha fazla insana ulaşabilelim, daha fazla para kazansın kanal, daha fazla bağış yapalım. Aynı zamanda kanalımızın sosyal medya hesapları da aşağıda. Oradan da bizi takip ederseniz çok seviniriz diyerek bitiriyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz. Burada Hazal ve Canberk hocama da teşekkür ederim. Kaba bir insan olmadım belli olsun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Tamam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Tamam. Şimdi kabalama diyorum.
Sağ olun.
Ha çalışın. <laughs>
<laughs>